Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yepyeni bir oyunumuza devam ediyoruz. Elias The Horror Game'i speedrun yapmadan oynayacağım. Yani artık hikaye oyunlar kalmadığı için ben de e, bunu oynayacağız. Yakında yeni bir seri geliyor. Bu yüzden de hazır olun. Hemen başlayalım. Hemen zaten Xbox kontrolcümle oynayacağım. Şu an e, mesela değiştirebiliyor muyum? Evet. Şimdi ilk zaten şeyden başlıyoruz. Eşyaları bulunacak şeyler zaten yirmi. Evet. Şu an geldik. Zaten bunları nasıl açacağız? A ile açıyormuşuz. Şu an ben de bilmiyorum. Bu oyunu unuttum bayağı. Bayağıdır oynamıyorum ya. Çektiğimden beri oynamıyorum. Buradan köşklerimize bakıyoruz. Zaten. Benim bakalım neler kalmamış. Anahtar. Çok ağır. Bir tane
Düşmeye doyamadım, dipsiz kuyumdur.
bir şey kalmış küreden başka. Büyük ihtimal buralarda bir yerde bir şey var diye düşünüyorum. Evet. Şimdi şey nasıl bakacağız? Evet, burada koşmamız, şeylere bakamıyoruz herhalde. Bunlara nasıl bakıyoruz mesela? Tamam. X ile Y mi? Y ile bakıyormuşuz.
Neden gasp ettiniz yakışıklı?
Lan yürü oğlum, ben gasp etmedim kimseyi lan.
Te- Peki neden kaçtınız polisten?
Seni sevdiğim için bebeğim. Ablan star.
Bunu öğrenmiş oldum. Testlere zaten bunları biliyorum. Şu an yaratık zaten şeyde. Bunu da biliyorum arkadaşlar. Şu tabloda bir şey var ha. Böyle parlıyor ama. Evet, geldi buraya. Biraz bekleyeceğim. Piyanoda bir şey varmış gibi gözüküyor. Yanlış bilmiyorsam. Piyano, çünkü piyano çok eğleniyor. Çünkü eski sürümlerde mobil, mobil sürümünde şöyle bir şey vardı. Şuralarda bir şey oluyordu. Onu hatırlıyorum. Tamam. Ay dur. Evet. Şu an yani Steam'den oynuyorum bir de. O sıkıntı.
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni! Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin.
Oğlum Xbox'la oynamak çok. Yani Xbox kontrolcüsüyle oynamak sıkıntı yani. Logitech yazıyor ama. Buraya geldi şerefsiz ya. Oğlum git ya. Git ülkene ya. Az bir şey olacak arkadaşlar bu bölüm. Büyük ihtimal yani öyle düşünüyorum. Anasını. Burada. Şimdi. Sen altı çık. Ay dur. Sen altı çık. Ben üste çıkayım.
Burası üç tane şey bulduk zaten. O iyi. Bir dahaki neyle oynamamı isterseniz onu yazın bu arada. Ha, hangi zorlukta oynayalım? Çünkü ben bak şunu da yapıyormuşuz. Bunu şu an kolla da yapabiliyormuşum şey koşmayı. Speedrun diyecektim. Neyse. Şimdi şunu al. Bunu al. Bunu al. Buraya girmeyeceğim ben şimdi. Gerekli şeyi bulmadan. Bu alt katta. Önceden şey vardı ya mobilde. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Ben ne zaman bir gözü şey yaptım, bir gözü kullansam direkt oraya geliyordu. Çünkü öyle bir sıkıntımız vardı. Bunda da böyle değilse. Oğlum Xbox'la oynamak zor ya. Ne? Ee, şifre. Bunun şifresi zaten biraz bir numara, iki numara, üç numara gider böyle ama. Bir başka numara. E ne yapayım başka numara varsa? Şurada da var. yüz doksan yok. Bir şifre mi? Diyecek daha sonra. Şu ışığı yakmayı o kadar seviyorum ki. Hoşuma gidiyor. Dur bakayım lan, burada Mesnevi'den oluyor mu? Dur bakayım.
Mesnevi'den ders
Mesnevi'den ders aldım. Oğlum bu niye beyaz lan? Beyaz telefon mu olur?
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Kaç kaldı? üç. Şimdi. iki.
Mesnevi'den ders aldım.
Sen neredesin? Tamam, ananı sikeyim, buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya gelirse sıkıntı zaten. Dur ya, ben şöyle koşarım. Oğlum ses ne lan? Şerefsiz. Buradan mı gelecek? Buradan gelecek. Baksana. Ben sana güvenmiyorum. Ben sese bakamıyorum. Sesi bile bozulmuş.
Adam öldü amına koyayım.
Neyse ben aşağı iniyorum. İki tane bulsam rahatım şu an. Hiç üste girmiyor. Ben altı çıkacağım diye.
Şu an nerede? Alt kata geliyor. Değil mi? Evet. Önceden hepsini alabiliyorduk ya bunların. O çok iyiydi. Tam burada. O böyle ileri gitse. Evet, ben koşarım ki orada. Dur. Sen gelme. Sen hiç gelme kanka. Ben direkt zaten kaçacağım o. Bu şeyden gerek yok. Yani bitti. beş dakika kırk saniyesi bitmiş zaten. Onu öyle okuyorum. Karşınızda da en iyi süre beş dakika. Ben iki dakika sürdüm. Xbox'ta olmasam iyi. Neyse. Geride. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim, sesleri ben böyle hani fullemiyorum. Zaten bunun desteği böyleymiş. Orada yakında hangisini açmamışım? Hepsini açmışım zaten. Sonsuz ne oluyor acaba amına koyayım? Bir sonsuz deneyelim arkadaşlar. Dur bakalım. Şu yüzden şöyle bilgisayardan bir kontrol edeyim şunu. Sonsuz. Deneyelim. Kum saatinde. üç boyutlu mod. Sonsuz. Böyle mi? Ha. Bu şeyden açılacak. Şu piçle deneyelim. Bakalım. Ha. Tamam ya. Mobilde aynısı olan. Sonsuz gidiyor öyle her şey. Değil mi? Bu acaba bir aklıma bir şey geldi. İki tane de kaçabilir miyim buradan? Yoksa sonsuza kadar bu-, burada mı kalacağım? İki tane kaçabilir miyim? Yakalasana beni. Yani kaçılmıyormuş. Bunu öğrendik. Sonsuz modda da. Ee, yani sonsuz modda da bunu öğrendik arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay diyorum. Hadi görüşürüz.